Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ ve tekrar yeni bir canlı yayında tek sizlerle birlikteyiz. 24 Haziran 2014 günlerden ise Salı arkadaşlar. Geçtiğimiz güne göre evet biraz daha hareketli bir gün yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz şu an itibariyle. En azından <laughs> bant aralıklarında çok çok ciddi değişiklikler yok ama yine de daha hareketli bir gün olduğunu söyleyebiliriz. Zaten görüyorsunuz şu tarafta altını gayet güzel bir çıkış, yine tekrar devamını getirdi. Bakalım hareket ne olacak hep beraber şimdi inceleyeceğiz. Evet sevgili dostlar, şimdi Euro dolar paritesi için şu saat itibariyle ne söyleyebiliriz? En son saat 17.00'da gelen tüketici güveni arkadaşlar dengeleri birazcık değiştirdi. 37.10 civarlarındaki direnç artık sonrasında destek konumuna geldi. Üzerine çıkmıştık çünkü 37.20'lere kadar bir hareket vardı Euro dolarda. Fakat sonrasında arkadaşlar özellikle tüketici güveninin 82.2'den ki beklenti pardon 83.5'ten 85.2'ye doğru çıkış göstermesi paritede aşağı yönlü hareketlerin devamını getirdi. Daha doğrusu devamını değil de aşağı yönlü bir hareketi beraberinde getirdi diyebiliriz. Çünkü bakın şu seviye 37.10 civarları, 36.10 civarları kuvvetli bir dirençti. Dün de denedi, geçemedi. Aşağı yönlü bir hareket başladı. Bugün arkadaşlar yani sabah saat 9.10 ve 10.11 arasındaki barda kırmayı denedi. Kırdıktan sonra yine acımsız 16 piplik bir yukarı tepki verdi. Fakat sonrasında haberle beraber yeni bir geri çekilme 35.95 pivot noktasına kadar geri çekilme yaşadı. Yani çok çok sert hareketler yok. Baktığınız zaman hani haberle beraber yaşanan harekette 20 pip sadece. Ama birkaç gündür, iki gündür arkadaşlar hareketler çok sınırlı olmadığı için büyük bir barmış gibi gözüküyor. Ama aslında çok da sert bir hareket yok aslında. Neden tüketici güveni bu kadar önemli arkadaşlar? Fed'in attığı son adımlardan sonra ki yaklaşık 4-5 aydır bunu tekrar ediyoruz. Parasal genişleme konusundaki tutumundan sonra daha doğrusu diyebiliriz. Bu tahvil alım miktarını azaltmaya başladı ya. Tüketiciler bu atılan adımlara nasıl tepki veriyor, nasıl reaksiyon veriyor ve tüketici güveninde bir azalma ya da artış tabii ki bu konuda oldukça etkili oluyor. Çünkü Fed'in attığı adımların reel piyasadaki etkisi aslında biraz da tüketici güveninden geçiyor ve ileriye yönelik arkadaşlar güzel sinyaller veriyor. Bu şekilde tüketici güvenindeki artışlar. Çünkü tüketici eğer ki ekonomiye ve yapılan işlere güven duyuyorsa ve içinde bulunan ekonomik koşullar gerçekten de güven sağlayıcı ekonomik koşullarsa demek ki doğru adımlar atılıyor.
Ve tüketiciler bunlara güvendiği için de arkadaşlar hem tüketime biraz daha fazla yöneliyorlar. Bu da tabii ki ekonominin canlanması anlamına geliyor. O yüzden ileri yönelik güzel bir veridir bu tüketici güveni. Bunun dışında tabii ki yeni konut satışları da açıklandı. Burada da yine bir artış var. Bunu da es geçmeyelim. İki veri arka arkaya aynı anda geldi. O verinin olumlu olmasıyla beraber tekrar 35.95'e kadar bir geri çekilme gerçekleşti. Kırdık mı? Kıramadık arkadaşlar. Yüzlük ve 50'lik hareketli ortalamalarımız bakın tam olarak burada. Buradaki destekler daha kırılmadı. Bakalım şu saatlik kapanış yaklaşık 21 dakika sonra gelecek. Şu seviyenin altında olursa geri çekilmeyi 35.80 ve 35.71'e kadar bekleyebiliriz en azından bugün içerisinde. Aksi takdirde eğer 35.95 kırılamazsa yine 36.10 arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi karşımıza çıkacak. Şu anda ilk deneme başarısız. İkinci bir deneme yaparsa eğer ki ikinci denemede bu bölgenin kırılma potansiyeli var ama 95'i net bir 95 olarak algılamayın. 95 ile 92 aralığı 3 piplik bir aralık var. Müsaade edin ki 3 pipte sapma payımız olsun. Bu 3 piplik sapma payı arkadaşlar güzel bir destek aralığı, şu aralık kırılırsa geri çekilme yine kısa vadeli bir hareket gerçekleşebilir. Asıl hareketler çarşamba, daha doğrusu Perşembe ve Cuma günü özellikle çok daha sert hareketlerle karşılaşma potansiyelimiz var sevgili dostlar. O yüzden lütfen unutmayın bu hareketler yine ısınma turları gibi, yani çok özellikle sterlin tarafında arkadaşlar önemli veriler var. Ama gel gelelim ki yarın için mesela çarşamba günü için arkadaşlar önemli hiçbir verimiz yok mu? Var arkadaşlar. Yine Amerika'dan 15.30'da gelecek olan yine büyüme ve rakamları önemli bir veri olacaktır. Euro dolar paritesi için yarın hafta asıl anlamda başlıyor diyebiliriz. Büyüme verisiyle beraber yine hızlı tepkilerle karşılaşabiliriz. Çünkü geçen aya göre eksi bir negatif bir veri bekleniyor arkadaşlar. 2.6'ya karşı bir eksi 1.7'lik bir veri bekleniyor. O yüzden de yarınki büyüme verisi önemli bir veri olacaktır ve hareketi gerçekten de yaratacak bir veri. O yüzden bugünkü hareketler kısır hareketler. 20-30 piplik hareketleri yakaladınız mı, karı gördünüz mü çok çok da fazla ısrarcı davranmayın. Destekler kırılırsa yeniden açarsınız. Bu şekilde çalışırsanız arkadaşlar bence güzel şeyler yakalanmış olacaktır. Tamam mı? Yani desteklerin kırılmasını bekleyeceğiz. Destekler kırıldıkça bir sonraki desteğe kadar devam edeceğiz. Ya da 36.10 yeniden yukarı doğru kırılacak. Bir direnci geçeceğiz arkadaşlar. Bu durumda tekrar 36.20, buranın üzerinde ise 36-35 civarlarına kadar tepkiler mümkündür. Baktığımız zaman anlık fiyata göre yukarı doğru yaklaşık olarak 35 piplik, aşağı doğru 28 piplik bir hareket potansiyelimiz var. Kapanışa kadar benim beklentim bu yönde, daha da fazla bir hareket açıkçası beklemiyorum.
Tamamdır. Euro dolar paritesi için bu yönde bekliyoruz. Şimdi geldik sterlin dolara. Sterlin dolar paritesi için söyleyeceğimiz şey nedir arkadaşlar? Sterlin dolar paritesinde ise bakın yukarı doğru hareketlerden sonra bugün sabah saatlerinde enflasyon raporunun açıklamasıyla beraber bir düşüş gerçekleşti. Bu düşüş arkadaşlar 69.95'i de kırdık. Bakın tam 11-12 arasındaki var. 11.30'daki enflasyon raporu 69.95'i de kırdık. Arkasından hafif bir yukarı tepki ama bakın 70.06'daki direnci geçemiyor. Sonrasında geri çekilme 200'lük hareketli ortalamaya kadar yeşil renkli bakın görüyorsunuz 69 60 70 civarlarında buraya kadar bir hareketi beraberinde getirdi. Şimdi sevgili dostlar buradaki desteğin kırılması önemli olacaktır. Özellikle hani 1.70'in altı tamam, 1.70'in altında günlük bir kapanış önemli ama özellikle şuradaki 69.70'lerin altında bir günlük kapanış, yani bu akşamki kapanış bizi biraz daha aşağıya 69.20'lere kadar taşıyabilir. O yüzden lütfen dikkat edin şuradaki bölgeye, kırılması geri çekmenin devamını 69.20'ye kadar getirebilir. Derseniz ki ondan sonra aşağı trend mi başlıyor? Sevgili dostlar, şu andan itibaren, yani saat 17.43, şu andan itibaren arkadaşlar sterlin dolarda lütfen orta vadeli bir beklentiyle hareket etmeyin. Bunun sebebini soracak olursanız zaten açıklıyoruz kaç gündür. Perşembe günü gelecek olan BOE Başkanı, Bank of England, İngiltere Merkez Bankası Başkanı bir konuşma yapacak ve konuşmasında nelere değinecek tabii ki önemli ama en son yapmış olduğu konuşmayı hatırlıyorsunuz değil mi? Hemen anında 100 pip yaptı yukarı yönde. Yapmış olduğu konuşmada da yine yukarı doğru hareketleri destekleyici konuşmalar, söylemler gerçekleştirdi. Neydi bu? En basitinden en özet manşet haber olarak sunabileceğimiz haber neydi arkadaşlar? Faizleri beklenenden, yani piyasanın beklentisinden daha erken de arttırabiliriz. Ki ne diyoruz biz çoğu zaman? Eğer bir faiz artış furyası başlayacaksa İngiltere başı çekecektir diye zaten sürekli böyle bir beklentimiz var. Bu beklentiyi de karşılar şekilde konuştu. O yüzden yine aynı şekilde konuşur ve bunu da bu söylemiş olduğum teoriyi, daha doğrusu ya da şöyle diyeyim, bunun teori denmez de bu söylemiş olduğu kararı, düşüncesini destekleyici şekilde söylemlerde bulunursa yine yön falan, aşağı yön falan kalmaz, 1.70'ler kalmaz, yeniden boynunu yukarı doğru bükerek 70.42'ler, 70.72'ler gibi seviyeleri yeniden telaffuz ediyor oluruz. O yüzden önemli bir konuşma olacak bence. Özellikle son yapmış olduğu konuşmayı destekleyip desteklemeyeceğini merakla bekliyoruz. Mesela bakın fark ettiyseniz Yellen yapmış olduğu, yani Merkez Bankası başkanı olduktan sonra yapmış olduğu ilk resmi konuşmada yine faiz artışı konusunda bir sinyal vermişti 2015'in ilk yarısında. Ama sonraki konuşmalarda bunu desteklemedi fark ettiyseniz. Ve kaç konuşma geçti üzerinden, 2 ya da 3 geçti galiba. Hepsinde de bekleniyor. Acaba destekleyecek mi, desteklemeyecek mi? En son geçen hafta yapmış olduğu konuşmada yine gözler bu sorunun üzerindeydi. Acaba yine faiz artışıyla ilgili bir sinyal verecek mi şeklinde. Artık parasal genişleme falan fiyatlanmayı bıraktı bile. Çünkü yeni bir senaryo var karşımızda. Yeni bir beklenti var. Acaba faiz artışıyla ilgili bir sinyal olacak mı, olmayacak mı? Olumlu ya da olumsuz yönde hiç fark etmez. Ama böyle bir şey de yapmadı. Bakalım aynı şeyi yapacak mı? Sterlin dolar ve Carney. Sayın Emre demiş ki faiz artışı beklentisi bitince arttıracak diye. Değişik bir yaklaşım, doğru da bir yaklaşım. Çoğu zaman böylesi zaten gerçekleşiyor. Ben hatırlıyorum Fed'in daha önceki faizlerle ilgili değişikliklerinde hiç beklenmeyen zamanlarda bunu yapıyordu. Hatta parasal genişlemeyi de en son yapmış olduğu parasal genişlemeyi de yine birkaç toplantı boyunca hiç sinyal vermedi ve beklenmeyen bir anda bir anda gerçekleştirmişti. Bakalım şimdi ne olacak bu toplantıda da İngiltere Merkez Bankası Başkanı nasıl açıklamalarda bulunacak. O yüzden arkadaşlar orta vadeli toparlayalım hemen. Orta vadeli pozisyon çok fazla açmayın. Daha kısa vadeli hedeflerle çalışmanızı ben öneririm. Şu anda da 69.70 civarlarında kuvvetli bir desteğimiz olduğunu lütfen unutmayın. Buranın altı en azından tabii günlük kapanış yapacak mı bilmiyoruz ama eğer ki yaparsa gün içerisinde belki 69.20'lere doğru yeni bir geri çekilmeyi beraberinde getirebilir. Yön aşağı doğru dönüyor şu anda. Bakın tam döndü demiyorum. Yukarı trend sonlandı ama daha aşağı dönmedik net olarak. Aşağı dönmesi için şöyle bir 69.70'in de altında bir günlük kapanış bence destekler. Yok efendim 69.70'te 1.70 arasında bir kapanış olursa bu da arkadaşlar hani gün içerisinde bir kırılma aralığı içinde kaldığımızı ve muhtemelen 1.70'in üzeri yukarı 1.69.70'in altı aşağı yönde belki trade edilebilir yarın. Onu artık kapanıştan sonra bakacağız. En azından bugün için önemli seviyemiz bu. Aşağıda 69.70, yukarıda ise arkadaşlar 70.06 benden söylemesi, benim gördüğüm budur.
Evet arkadaşlar, altına geliyoruz. Altın yukarı trendine devam ediyor. Kaç gündür söylüyoruz. Aşağı hareketler yukarı hareket fırsatı yaratacaktır diye. Yarattı mı? Yarattı arkadaşlar. 1306.63'ün üzeri yukarı yönde hareketin devamını getiriyor. 1306.63 yeniden zaten yukarı hareket için güzel bir bölge oldu. Şu büyük hareketi kapatalım ki ekranımız birazcık evet şöyle büyüsün. Evet, 1306 neresiydi? 63 burasıydı. Dün buradan döndük. Bugün devamını getirdi. 1323.65'in üzerinde bakın. Bir saatlik kapanış var. İkinci saatlik kapanış var. Yön yukarı döndü diyoruz ama bir anda şuradaki barda arkadaşlar yeniden 1321.91'de kapanış yaparak buranın altında bir kapanışı gerçekleştirdi. O yüzden de yeni bir geri çekilme başladı. Bakın bugün yapmış olduğu harekete Fibo seviyelerini çektiğimiz zaman yaklaşık olarak 1318 civarlarında bir Fibo'muz var. Bu Fibo'nun altında mı üzerinde mi kalacağız? Tabii ki bir soru işareti ama altında kalmaya başlar ise geri çekilme 1315.14 ve 1311.89'a kadar devam edebilir. Bakalım ne olacak göreceğiz arkadaşlar ama 1318 civarlarının altında sanki biraz daha geri çekilme potansiyeli olacaktır. Yön yukarı aşağı dönmedi hala, onu söyleyeyim. Bunlar sadece düzeltme hareketidir. 1311'lere kadar bir hareket bile olsa bunlar düzeltme hareketi olarak kalmaya devam edecek. Bunu söyleyebiliriz. Ama yukarı hareket için bir fırsat kolluyorsanız arkadaşlar 1318 ve 1320 40'ların üzerinde yeni bir hamle, kısa vadeli bir hamle yine 1323.65'e kadar devam edebilir. Tamam mı? Bunu söyleyebiliriz. 1318.15'te olan altın için 1318'lerin altı biraz daha geri çekilmeyi destekliyor. Tekrar özetlersek 1315 14 ve 1311.89 seviyelerine kadar. Sayın Kreber, Sayın Hammer, ne konuşuyorsunuz bakayım orada? Birazdan sizlerin de beklentilerini alırım yazılı olarak, haberiniz olsun. Peki arkadaşlar, şimdilik bunlar için durum bu. Geldik dolar TL'ye, dolar Türk lirası için arkadaşlar. Ne olmuş bakalım, şöyle bir kısaca hemen bir özet geçelim. Bu nedir burada böyle? Bunu kapatın. Bunu kapatalım. Evet arkadaşlar, dolar Türk lirasına baktığımız zaman durum nedir? Dolar TL'de görmüş olduğunuz gibi hareketler yukarı yönde gerçekleşiyor şu anda. Şuna bakalım. Bununla da işimiz yok.
Dolar TL'de şöyle bir sona gidelim bakalım. Burada yeni bir grafik açmış mıyız? Açmamışız. Tamam. Arkadaşlar dolar TL'de ise bakın şöyle bir faiz kararıyla beraber önce bir aşağı hareket, sonrasında yukarı doğru bir hareket bu gerçekleşti. Şu anda ise yatay bir aralıkta gidip geliyor. Yani bugün faizlerde bir indirim oldu, 0,75 baz puanlık ve bu karar sonrasında arkadaşlar zaten açıkçası çok beklediğim bir hareket değildi. Yani bu kadar bir geri çekilme beklemiyordum ilk başta. Çünkü bakın yukarı tepkiyi verdi. Arkasından hemen bir 90 piplik bir geri çekme yaptı. Sonrasında da yine 90 piplik bir yukarı hareketle karşılaştık. Bu parite arkadaşlar, hani bu haber çok fazla pariteyi aşağı doğru itecek bir haber değil tabii ki. Ama tepki satışlarıyla karşılaştık. Zaten fiyatlanmıştı faiz indirim beklentisi. Ama benim tahminimce 50 puanlık bir indirim fiyatlanıyordu ki benim tahminim derken bu piyasanın genel beklentisi olduğu için söylüyorum. Yoksa üzerinde makroekonomik bir araştırma yapmadım. Ama piyasanın genel beklentisi 50 baz puanlık bir indirim olduğu için 75 baz puanlık bir indirimin herhalde ben tekrar şöyle bir yukarı hareketi 2.10, 2.1440, 2.1475 civarlarına kadar belki 2.15, 2.15.35 taşıyabilir diye düşünüyordum ama bu hamleyi yapmadı. Piyasa bunu gayet normal olarak karşıladı. Beklenen bir senaryo olarak karşıladı. Ve bu riski ortadan attık artık. Çok da fazla ciddi bir hareket gerçekleşmeden bu riski başımızdan savmayı başardık. Önümüzde ne var? Arkadaşlar önümüzde ne var? Biliyorsunuz hala Irak tarafında, Musul tarafında yaşanan gelişmeler gayet can sıkıcı. Bu gelişmelerin biraz olsun iyi sonuçlarla neticelenmesi muhtemelen parite üzerinde olumlu bir etki, yani TL tarafında olumlu bir etki, burada da aşağı yönlü bir etkiyle sonuçlanabilir. Bir miktar gene 2.13'lerin altına doğru bir sarkış gerçekleşebilir. Ve arkadaşlar önümüzde ne var? Cumhurbaşkanlığı seçimi var biliyorsunuz. Yine adaylar daha hala açıklanmadı. AK Parti cephesinden özellikle bu adayı açıklandıktan sonra izlenen süreç ne olacak ona bakacağız ve seçim sonuçlarıyla ilgili artık yine dikkatle takip edilebilecek olan önümüzdeki başlıklar olacaktır. O yüzden bunlara dikkat edelim. Eğer ki varsa hani orta vadeli bir görüşünüz, bu çok çok fazla bence aşağı hareket yönünde olmamalı diye düşünüyorum ben. Çünkü bu tarz durumlarda hani dediğimiz gibi hani aşağı hareketler gerçekleşebilir ama hani ikilerin altına doğru bir hareket gerçekleşir mi derseniz bence birazcık zor gibi geliyor bana.
Ama bakalım ne olacak, tabii ki hep beraber izleyeceğiz. Çok fazla trend yapan bir parite değil şu anda dolar TL. Hareketler başladı mı? Evet, hızlı gerçekleşiyor ama bir trend yapıyor mu? Bir kanal içerisinde böyle simetrik güzel bir trend içerisinde mi hareket ediyor derseniz hayır. Böyle bir şey yok. O yüzden de çok çok fazla uzun vadeli hareket etmemenizi öneririm. Eğer hareket edecekseniz de geri çekilmeleri sanki piyasadaki oyuncular yukarı hareket fırsatı olarak algılıyor diye düşünüyorum ben. Yani tabii ki hep beraber izleyeceğiz. Çok fazla orta vadeye kaymadan kısa vadeli destek dirençleri takip ederek gitmekte fayda var. Hani son şöyle bir görünüme baktığımız zaman da 2.12.52 civarlarında yine bir desteğimiz var. Şu son yukarı sert yukarı hareketin bakın 2 günde yapmış olduğu hareket yaklaşık 700 pardon 2 haftada yapmış olduğu hareket 748 pip ki bunu neredeyse bir haftada gerçekleştirdi. Sonrasında yaşanan bir düzeltme var. Sonrasında yeni bir yukarı hareket, gücü eskisi kadar kuvvetli değil görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında bir geri çekilmeyle karşılaşıyoruz. 2.12'lerin altında bir miktar daha bu geri çekilme devam edebilir ama bunun için de gerçekten geçerli sebeplerin olması gerekiyor. Olumlu gelişmenin olması gerekiyor. Karşımızda da şu anda Musul'daki gelişmeler olabildiğince hareket yaratma potansiyeline sahip duruyor. Tamamdır, dolar TL için de bunu özetleyebiliriz. Yani özetle durum birazcık hala karışık. Çok da fazla riske almamak gerekiyor. Çok riskli hareketler yapmamak gerekiyor dolar TL'de. Bunu söyleyebiliriz. Peki arkadaşlar, Avustralya dolarını herhalde gördünüz sevgili dostlar. Ne diyoruz? Dün de hatta sizlere yazmıştık değil mi biz bunu? Aklımdan geçirdim yazayım diye ama AUD USD ile ilgili olarak dün çok güzel bir noktadaydık. Bakın yaklaşık olarak 94.40 civarlarındaydık. Bakalım bir forexpark.net üzerinden yazmış mıyız? Yazmamış mıyız? Ha, yazmışız işte, tamam, çok güzel, 11.53. 94.40-94.60 aralığından bahsetmiştik arkadaşlar. Burası direnç bölgesi ve paritenin yönü konusunda oldukça belirleyici olacak demiştik. Bu alanın altında kaldığımız sürece 94.14, 94.92 ve 94.69'a kadar geri çekilmeler mümkün olduğunu belirtmiştik sizlere. Ve baktığımız zaman da arkadaşlar bir tek 69 kaldı galiba. 71'e kadar geldik. 93.69 belirtmiş olduğumuz 3 hedefe de, yani yaklaşık olarak 78-80 piplik bir hedefti. Hepsine ulaştık. Hareket burada sonlanacak mı? Hayır, ama riski azaltarak gitmekte fayda var. Riski azaltarak gidersek yine tekrardan 93.25 civarlarına kadar, hatta şöyle 30 diyelim arkadaşlar, 93.30'lara kadar, sonrasında belki yine 93'lerin altına inip 92.07'ye kadar geri çekilme devam edebilir. Önemli olan oradaki dirençten faydalanmaktı. Bundan sonrası artık size kalmış. Görünümü görüyorsunuz. Daha önce buradan bir dönüş var. Buradan ve buradan.
1, 2, 3, 4 gün boyunca 94.40 civarları yine kuvvetli direnç olarak karşımıza çıkıyor. Şu saatten sonra artık 3 hedefe de ulaştığımızı varsayıyorum ben. 2 pip kalmış şurada son hedefimize. Buranın altı geri çekmeyi biraz daha destekler diye düşünsem de yine de karar sizindir. Ben görevimi yaptım diye düşünüyorum. Güzel de bir kar alındı zaten oradaki bölgeden. Bakalım devamı gelir mi? Hep beraber göreceğiz. Tamamdır arkadaşlar. Özet kısımları şimdilik bitirdik ve canlı yayına şu an itibariyle arkadaşlar soru cevap bölümüyle başlayacağız. Devam edeceğiz daha doğrusu. O yüzden de soru cevap bölümüne gelinceye kadar şöyle kısa bir dakikalık bir ara vereceğiz. Arkasından da soru cevap bölümüyle tekrar karşınızdayım.